Poyraz.
Lan.
Anneciğim nereye geldik?
Ay.
Ali Poyraz, hadi gel sana kıyafet bakalım.
Bak.
Gel. Ali Poyraz, ne oldun annem burada? <laughs> Sen burada çalışan mı oldun yoksa? He? <laughs> Anneye bak bakalım.
Hayır.
Poyraz. Ay, gözlüklerle duruyor benim oğlum. Şunları böyle üste kaldır. Hadi gel sana kıyafet bakalım mı?
Evet.
Gel bakalım, şurada bir şeyler var, onlara bakalım.
Ama sen annemin
Ay, bu gömlek de çok güzelmiş değil mi annem?
Evet.
Ali Poyraz'a biz kıyafet bakıyoruz.
Erkek erkek.
Ne anneciğim? Evet, o gömlekler de çok güzel.
Bak şuna bak.
Evet annem.
Bak ya ben bunlara oyun ana.
Olur mu anneciğim onlar? Evet, çok güzeller.
Bunu anne.
Sarı pantolon. Bunları mı alalım? Bakalım. Anneciğim bunlar olmaz.
Oyun ana.
Ben bunları beğenmedim.
Ben bir deneyeyim mi?
Bunları koy. Hayır, ben onları sevmedim anneciğim. Başka bir şey bakalım gel. Poyraz gel, başka bir şey bakalım. Sen kot şort da bakalım sonra, tamam mı?
Ola.
Biz Poyraz'a kot şort bakmaya geldik ama burada beğenemedik.
Şuna bak, şuna bak. Bak bak.
O ne? Evet annem, o da çok güzel. Gel.
Bak şuna bak.
Evet gel bir de bu taraflara bakalım. Gel anneciğim.
Orada bir şeyler koydum ben.
Ne gördün annem? Evet, örümcek adam mı o? Ne o?
Önce.
Onları yerleştiriyorlarmış anneciğim. Burası kardeşlerin için değil mi Poyraz? Burada da çok güzel şeyler var. Hadi git bakalım, geliyorum ben. Ne alalım anneciğim? Poyraz şimdi kemer reyonuna geldi. Evet Poyraz, kemer ihtiyacım vardı. Bir tane alabiliriz annem. Pantolonların düşüyordu değil mi? Bu nasıl, güzel mi? Bu kemerden mi alalım annem? Tamam, bak burada bir de örümcek adam mı var? Batman'li de var.
Batman'i istiyorum.
Batman'li mi alalım?
Ama
Tamam, bunlardan çıkartalım, dur. Bekle.
baba tamam.
Baba sen bize Batman'li kemer çıkarsana.
Hadi elveda dostum. Ben kaçardım.
Oo, Poyraz'a bak.
Poyraz kaçardı.
<laughs> Poyraz çok güzel olmuşsun. Anneciğim, beğenmedin mi şapkanı? Neden? Bu şapkayı alalım mı? Kemer istiyorsun. Tamam anneciğim, kemer de alırız. Baban çıkardı zaten. Kemeri aldık anne. <laughs> Poyraz şapkanı sevmedin mi? Tamam hadi el salla kameraya.